Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde for döngüsünü anlatacağım sizlere. P H P'de for döngüsü nedir, nasıl kullanılır bunu anlatacağım. for nokta P H P adında bir e, sayfa açtım. Hemen etiketlerimi koyuyorum. Öncelikle for yazıyorum. Ee, burada e, bir değer atayacağız, bir değişken atayacağız. Bu A olur, B olur. Genelde e, yazılım dilinde i kullanılır. Ben de i kullanacağım. Dolar i dedim. Bu başlangıç değerini belirtecek bize. Sıfırdan başlasın dedim örneğin. Yine noktalı virgülümü koyuyorum. Bir tane boşluk bıraktım anlaşılır olsun diye. Tekrar i dedim. Nereye kadar gideceğini belirleyeceğiz. İ küçüktür beş diyelim mesela. Ee, yine noktalı virgül koydum. Yine dolar i dedim. Bir boşluk daha koyayım. Artı artı dedim. Bu artı artının anlamı e, dolar B, yani dolar i diye tanımladığımız i de, değişkeni sıfırdan başlasın ve beşten küçük olana kadar i'yi arttır demek bu. Azaltı olarak da yapabiliriz. beşten başlatıp sıfıra kadar da azaltabiliriz. Bunlar bunu ifade ediyor. Yani şurada gösterdiğim değer başlangıç değeri. Buradaki değer nereye kadar gideceği. Bu da arttırma, azaltma gibi işlemleri. Yani ne işlem yapacağını da burada belirliyoruz. Ee, bir süslü parantez açtık. Burada da yapacağımız işlemi yazıyoruz. Örneğin ne yazsın? Echo dedim. Yazdırma komutum. Ee, tırnağımı açtım. Yine sonuna nokta virgülümü koydum. Sayı diyelim. birden beşe kadar olan, sıfırdan beşe kadar olan sayıları yazdıralım. Sayı diyelim. Ee, bir tane boşluk bıraktım yanına. Dolar i dedim. Bir tane de e, alta geçsin diye B R etiketi kullanacağım. B R etiketi H T M L'de de e, P H P'de de bir alta geç, alt satıra geçsin diye kullanılır bu arada. Kontrol S dedim, kaydettim. Girdim tarayıcıma. Localhost dersler for nokta P H P. Gördüğünüz gibi bakın sıfırdan başladı ve beşe kadar olan, eğer ki küçük eşit koysaydık oraya beşi de yazacaktı. Ee, ama beşten küçük olduğumuz e, olsun dedik diye sıfırdan başladı. sıfır, bir, iki, üç, dört olarak ekrana yazdırmış olduk. Başka bir örnek yapalım. Bu sefer mesela şurasını on yapalım.
Bu sefer de ismimizi yazdıralım. Ya da e, P H P dersleri yazdıralım. Ctrl S dedim. Yeniliyorum. Yan yana yazdı. Şöyle B R etiketini koyarsak alt alta yazacaktır. Gördüğünüz gibi on defa alt alta P H P dersleri yazmış durumda. Bunun gibi örnekler yapabilirsiniz. For dediğim gibi döngülerde kullanılır. Başlangıç değeri, e, kaça kadar gideceği ve artsın mı azalsın mı gibi işlemleri buradan yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.